Evet, instela F M'le e, foobar'la nasıl yayın yapacağımızı öğreneceğiz bu videoda. Öncelikle instela F M'den eğer foobar'la yayın yapmak istiyorsanız şu şekilde bir e, klasör indirmeniz gerekecek, dosya indirmeniz gerekecek, zip dosyası. Bu zip dosyasını çıkarırsanız şöyle bir klasör olacak elimizde. Bu klasörün içinde de e, üç adet dosya olması gerekiyor. Evet, bir tanesi de bende eksikmiş, şimdi tamamladım gördüğünüz gibi. Şimdi öncelikle e, burada gördüğünüz foobar yazılımını kurmanız gerekiyor. E, benim bu videoyu çektiğim e, tarihte en güncel versiyonu bir nokta üç nokta sekiz burada gördüğünüz gibi. Eğer daha günceli varsa siz onu da kurabilirsiniz internetten indirerek. E, buradaki e, dosyamız yayın yapmaya yarayan edcast eklentisi. Onu foobar'ı kurduktan sonra kuracağız. Onun da gördüğünüz gibi üç nokta bir nokta yirmi üç versiyonu var. Ancak o uzun süredir güncellenmediği için e, muhtemelen sizin bu videoyu izlediğiniz zamanda da e, aynı versiyonu olacaktır. Onu kullanabilirsiniz. Buradaki dosyamızda daha sonra M P üç yayın yapmak için kullan, e, kullanacağımız dosya. E, onu en son e, bir klasöre taşıyacağız. Şimdi ilk olarak buradaki gördüğünüz foobar dosyasını çalıştırıyorum. Çift tıkladım. İleri diyorum, ileri diyorum. Buradan herhangi bir değişiklik yapmanıza gerek yok. Olduğu gibi kurabilirsiniz. Şurada kurulum yaptığınız klasörü aklınızda tutabilirsiniz. Bir kenara not edebilirsiniz. Daha sonra burada gördüğünüz üçüncü dosyayı bu klasörün içine atacağız. İleri diyorum. Herhangi bir şey değiştirmiyorum. Gördüğünüz gibi ileri diyorum. Ee, evet, şimdi şu an foobar'ı kurduk. Şöyle göstereyim. Şimdi foobar e, açıldı. Burada gördüğünüz seçenekler foobar'ın sadece görünümünü değiştiren seçenekler. İşte çeşitli pencereler, e, tablar ekliyorlar. İstediğinizi seçebilirsiniz. Bunun yayın üzerinde herhangi bir etkisi yok. E, ben genellikle şunu kullanıyorum. Burada playlistleriniz e, duruyor. E, bu kısımda da e, o an yaptığınız playlistin içindeki şarkılar e, duruyor. Buradan renk seçebilirsiniz. İsteğinize göre e, playlistin nasıl düzenleneceğini seçebilirsiniz. E, şuradan basitçe şimdilik bunu seçelim. Dediğim gibi yayın üzerinde herhangi bir etkisi yok. Sadece sizin foobar kullanımınız üzerine etkisi var. Bu e, pencereyi şu anda kapatıyorum. İkinci eklentiyi kurmamız gerekiyor. Burada gördüğünüz edcast'i açıyoruz tekrardan. Bunun da üzerinde herhangi bir değişiklik yapmamıza gerek yok. İleri ileri deyip geçebiliriz. İleri diyorum, ileri diyorum. Gördüğünüz gibi aynı klasöre kurulum yapıyor yine.
Evet, kurulum tamamlandı. Şimdi o klasörü açmamız gerekiyor. C klasörüne geldim. Şu. Bunun için foobar'ı buldum. Bu klasörün içine de bu üçüncü dosyayı taşıyabilirsiniz ya da kopyalayabilirsiniz. Ee, şöyle göstereyim. Ee, bu üçüncü dosyayı alıyoruz. Az önce bahsettiğim klasöre taşıyorum ben. Gördüğünüz gibi izin veriyorum buna. Evet, şu an gördüğünüz gibi buradaki e, dosyamız yerinde. Şimdi bu klasörü de kapatabiliriz. Masa üstünüzde şu şekilde bir foobar klasörü gelmiş, e, kısa yolu gelmiş olması lazım. Bunu açıyoruz. Buradan e, file kısmından gördüğünüz gibi Preferences var. Buna basıyorum. E, şimdi ayar kısmını açtık e, foobar'ın. Burada e, şu D S P Manager'a geldiğimiz zaman D S P Manager'ın e, mevcut D S P kısımlarında edcast'i görüyorsunuz. Bunu seçip üstüne bir kere tıklayıp şu düğmeye bastığımız zaman karşıya geçiyor. Bu e, karşıya geçtiği zaman e, uygula ya da tamam basıyoruz. Tamam basayım ben, çıkayım. Şimdi etkinleştirmek için bir gerekli adımımız daha var. Herhangi bir şarkı çalmadığınız sürece edcast penceresi aktif olmuyor. Evet, şu anda bir şarkı da ekledim gördüğünüz gibi. Şarkıları direkt buraya sürükleyip bırakabilirsiniz. Ee, sürükleyip bıraktığım zaman burada şarkı göründü. Buna çift tıklayıp çalmaya başladığım zaman e, sesini de kısalım bir saniyeliğine. Ee, şu anda e, edcast penceremiz şurada göründü. Bu bizim e, yayın yapmamıza yarayacak pencere. Evet, şimdi e, buna yayınla ilgili gerekli ayarları girmemiz gerekiyor. Öncelikle siz açtığınız zaman şurası şöyle boş görünecek gördüğünüz gibi. E, buradaki Add Encoder kısmına tıklıyoruz. Şuraya gördüğünüz gibi bir e, kısım geldi. Buna e, üzerine configure diyoruz, ayarlayacağız. E, şimdi şuradaki quality kısmına e, gördüğünüz gibi burası aktif e, şu anda. Onun yerine use bitrate diyoruz. Şuna basıyoruz. yüz yirmi sekiz e, kilobit hızında yayın yapacak şu anda. E, bu yayınımızın kalitesini belirliyor. E, çok ekstrem bir durum olmadıkça yüz yirmi sekizde e, durması tavsiye edilir. E, genellikle herhangi bir internet sıkıntınız varsa, yavaşlığı varsa altmış dörde düşürebilirsiniz. Ya da çok e, iyi kalitede yayın yapmak istiyorum derseniz iki yüz elli altı yapabilirsiniz şu şekilde. Genellikle yüz yirmi sekizde yayın yapıyoruz biz. E, bunları değiştirmenize gerek yok. Bu e, yayını stereo yapmanızı sağlıyor. Şimdi şurayı değiştirmemiz gerekiyor. Encoder type'ı M P üç name yapıyoruz burada gördüğünüz gibi.
Bu az önce attığımız dosya sayesinde buraya geldi. Eğer bu yoksa e, az önce attığınız dosyayı yanlış yere atmış olabilirsiniz. E, dolayısıyla bir kontrol etmenizde fayda var. Server type bizim sunucu türümüz. E, yayın yaptığımız sunucu instela nokta f m'de shoutcast sunucusu. Onu böyle seçiyoruz buradan gördüğünüz gibi. Server I P kısmına sunucu nokta instela nokta f m yazıyoruz. Burada gördüğünüz gibi aynı şekilde. Kullandığımız port da sekseninci port. Ee, burada şuraya şifre kısmımız var. Ee, bu şifre kısmına da eğer D J'seniz, D J olduktan sonra D J alanına girip oradaki e, yayın şifresini kopyalayıp bu kısma yapıştırabilirsiniz. Bu kısma yapıştırdıktan sonra e, buradaki ayarlarımız tamamlanmış oluyor. Şu üstteki e, Y P Settings yazan kısmına geliyorum. Burada birkaç tane ayar yapmamız gerekiyor. Stream name yazan kısım sizin yayın adınız. E, burası e, genellikle site üzerinde görünmüyor aslında ama e, çeşitli programlarla yayın dinleyenlere görünebiliyor. O yüzden buraya benim yayınım değişik şeyler. Türkçe karakter kullanmadan yazıyorum. Çünkü e, buradaki yazılım desteklemiyor. Genelde karakterler bozuk olarak görünüyor. Stream description kısmı e, yayınınızı tanımlayan bir e, yazı. Yani kısaca buraya işte ne yayın yaptığınızı yazabilirsiniz. Yine bu kısım e, sadece bazı programlarda görünüyor. Boş da bırakabilirsiniz. Boş bırakıyorum ben şurada gördüğünüz gibi. Buraya e, yayınla ilgili internet sitesi e, yazabilirsiniz. Bu da aynı şekilde bahsettiğim gibi sadece bazı programlarla dinlerken görünüyor. E, kendi internet siteniz varsa onu da yazabilirsiniz. Yayınla ilgili kendi kişisel siteniz. Şu kısmımız önemli. Burada gördüğünüz gibi e, yayına başladığınız zaman, e, yayın aldığınız zaman yayının üç haneli bir kodu olacak. E, bu üç haneli kodu bu kısma yazıyoruz. Eğer bunu yazmazsanız e, ana sayfada yayının size ait olduğu görünmeyecektir. Yayınınızı e, bu sayı sayesinde ana sayfada göreceksiniz. Benim kodum otuz altı. Buraya yazıyorum değişik şeylerin kodu. E, daha sonra e, şu kısımda e, daha sonra incelerseniz yayınınızı kaydetme imkanınız var. Yayın yaparken bir ses dosyası olarak kaydedip bunu daha sonra istediğiniz yerlere yükleyebilirsiniz ya da kendi arşivinizde bulundurabilirsiniz. Ee, bu kısmı da daha sonra inceleyebilirsiniz. Şimdilik gerekli olan bir kısmımız değil. Şimdi ayarlarımız tamamlandı. OK'ye basıyorum.
Şimdi e, burada bağlan diye bir tuşumuz var gördüğünüz gibi. Buna basarsak e, yayına girmiş olacağız. Şu an basıyorum. Gördüğünüz gibi yayına girdim, bağlıyım şu anda. Yalnız şu an e, burada da gördüğünüz gibi şuradaki e, göstergeden gördüğünüz gibi yayına herhangi bir ses gitmiyor. E, yayına bağlandıktan sonra şarkıyı çalmamız lazım. Şu an şarkımız çalmaya başladı. Foobar penceresinden de gördüğünüz gibi. E, burada dikkat etmemiz gereken bir kısım var. E, bir ipucu. Şurada gördüğünüz gibi buradaki gösterge çok kırmızı e, şekilde görünmeye başladı şu an. Bu e, yayına giden şarkının kötü e, bir ses verdiğini, patlama yaptığını gösteriyor. Bunu düzeltmek için e, bu işlemi aslında yayına başlamadan önce yapmanızda fayda var. Şu kısma geliyoruz. Burada gördüğünüz gibi replay yayın yazıyor. İlk seçeneği seçiyoruz. Bu şarkıyı inceliyor. Burada gördüğünüz gibi bu şarkının on bir desibel fazlası varmış. Ee, buna uygula dersem şarkıyı on bir desibel kısacak ve şu an gördüğünüz gibi buradaki kırmızılıklar gitti. Daha uygun bir ses seviyesine geldi. Ee, bu işlemi yayına başlamadan önce bütün şarkılarınızı seçip uygulayabilirsiniz. Bütün şarkılarınız aynı seviyede olacaktır. Yani şarkıların sesinin birinin az, birinin kısık, birinin e, yüksek olması gibi bir şey karşınıza gelmeyecektir. Şu an yayında olduğum için şurada gördüğünüz sayı e, yayına başlamadan önce belirlediğimiz yayının kalitesi. Böyle bir iki e, kilobit düşüp azalması normaldir. Ancak çok azalıyorsa, atıyorum buradaki sayı yüz yirmi sekiz iken altmışa düşüyorsa muhtemelen internet bağlantınızda problem vardır. Ee, bunu düşürerek daha sabit bir hale getirmeyi deneyebilirsiniz. Ama daha önce dediğim gibi altmış dört e, sayısından daha düşük bir e, hale getirirseniz yayınız çok e, kötü olacaktır. Dolayısıyla e, en kötü durumlarda altmış dörde getirmekte fayda var. Şimdiki şarkıyı durduruyorum. Ee, burada gördüğünüz gibi bir ipucu daha e, vermek istiyorum bu konuda. Şu an gördüğünüz gibi bu şarkının özelliklerine giriyorum. Sağ tıklıyorum. Buradaki özellik kısmına girdik. Şarkının e, şarkıcı adı ve şarkı adı kısmı boş. E, bu yüzden şarkı ana sayfada, instela ana sayfasında bozuk görünecek. Aynı zamanda istatistikler e, konusunda da istatistiklerde de bozuk görünecek. Bu kötü bir görünüme yol açtığı için şarkıya e, yine yayına başlamadan önce bunlara ismini girip e, düzenlemenizde fayda var. Şurada görüyorsunuz ikisi de soru işareti şeklinde görünüyor. Bu şarkımızın e, herhangi bir etikete sahip olmadığını gösteriyor. Şarkıcı adı olarak şarkımı e, daha önce burada gördüğüm e, veriyi yazıyorum.
Bir aşağı iniyorum. Burada gördüğünüz şarkı adı yazıyor. Hatta orada da bozuk yazıyor. Ben düzeltip yazıyorum. Bu aşağıdaki kısımlar albüm adı, tarih, şarkı türü gibi kısımlar var. Onları doldurmayabilirsiniz. Bizim için önemli olan ilk ikisi şarkıcı adı ve şarkı adı. Bunları büyük küçük harfde dikkat ederek yazarsanız daha güzel bir görünüm olacaktır. Şu an uyguluyorum. Uyguladım. Burada gördüğünüz gibi göründü. Tamam diyorum. Albüm adını yazmadığım için yine burası soru işareti olarak kaldı ama e, yine şarkı adımız ana sayfada düzgün görünecektir. E, burada dikkat etmek e, gereken bir e, konumuz daha var. Şarkı çaldıktan sonra, şarkımız bittikten sonra yayına sesimizi e, göndermek için şu düğmeye basmamız gerekiyor. Şu an bu düğmeye bastığım anda gördüğünüz gibi e, bu e, kısmın hareket etmesinin sebebi benim konuşuyor olmam. E, şu anda e, yayında bir problem var. Tekrar bağlanalım. Evet, bağlandım ve şu anda sesim yayına gidiyor gördüğünüz gibi. E, şu kısımda kullanabileceğiniz mikrofonlar listelenir. Şu anda ben harici bağladığım bir mikrofonu kullanıyorum. Bilgisayarın üzerindeki mikrofonum şu. Ee, buradan basarak değiştirebilirim. Genelde bilgisayarın üstündeki mikrofonları kullanabilirsiniz. Bazen e, benim bilgisayarımda da bu şekilde bir sorun var. Daha kısık sesli e, çalışıyor. O yüzden ben ek bir mikrofon kullanıyorum. Şunu kullanıyorum burada gördüğünüz gibi. Burada e, şarkıdaki gibi yine kırmızı bölüme gelme gibi bir sorun oluyorsa e, siz de buradan mikrofon sesini kısarak bunu düzenleyebilirsiniz. Hani yayına e, sesinizin kötü gitmesini engelleyebilirsiniz. E, şu an bende sorun yok. Çok kırmızı bölüme gelmediği için e, bu şekilde durmasında bir sakınca yok. E, şarkı çalmak isterseniz, konuştuktan sonra kapatmak isterseniz aynı butona bir kere daha basıyoruz. Üstünde çarpı çıktığı andan itibaren sesiniz yayına gitmeyecektir. Şu anda sesim yayına gitmiyor. Burada gördüğünüz gibi herhangi bir ses yok. Hemen şarkıya giriyorum. Şarkıyı çalmak istersem. Şu an gördüğünüz gibi tekrar şarkıyı çalmak e, çalıyor. Şarkıyı yayına verdik. E, şarkıyı yayına verdikten itibaren yine buradaki e, yayın kalitemiz gördüğünüz gibi yüz yirmi sekiz civarına sabitlendi. Yayından çıkmak istersek yapacağımız şey buradaki disconnect butonuna basmak. Burada gördüğünüz gibi bastıktan sonra disconnect dedi. Şu anda yayında değil. Ee, bu yayından e, çıktıktan sonra foobar penceresini de kapatabilirsiniz aynı şekilde. Şarkıyı durduruyorum. Foobar penceresini kapattığımız zaman edcast penceresi de kendiliğinden kapanıyor zaten. Tekrar yayına girmek istersek foobar'ı tekrar çift tıklayıp açıyoruz. Yalnız burada dikkat etmek e, gereken bir nokta, e, Edcast penceresi yine çıkmıyor. Çünkü çıkması için herhangi bir şarkıya çift tıklamamız gerekiyor. Tıkladığımız zaman burada çıktı gördüğünüz gibi. Tekrar Connect düğmesine basarsam tekrar yayına girmiş olacağım. Yalnız buradaki yine dikkat edilmesi gereken bir nokta. Eğer yayında otomatik D J ya da başka bir D J varsa yayına giremezsiniz. Ee, yayına girmek için yayın boş olması gerekiyor. Eğer burada gördüğünüz gibi şöyle yayında otomatik D J varsa açıldı sayfamız. Şöyle birazcık büyütüyorum. Evet. D J kısmına basarsanız burada Auto D J çıkar diye bir e, kısmımız var. Bu Auto D J çıkara tıkladığınız anda eğer e, kaçak panosuna bir kaçak talebinde bulunduysanız ya da kendi yayın saatiniz içindeyseniz Auto D J'yi çıkaracaktır. Çıkardıktan sonra e, bağlanmak için on saniyeniz var. Yani bu düğmeye basar basmaz, Auto D J'yi çıkara basar basmaz e, gelip buradan bağlana basmanız gerekiyor. on saniye geçirmeden e, eğer bu şekilde otomatik D J'yi çıkarırsanız yayına bağlanabilirsiniz. E, eğer ana sayfada yayın yok diyorsa, burada e, şuradaki gibi bir otomatik D J ibaresi yoksa yayın yokken istediğiniz gibi bağlanabilirsiniz. Bu işlemi yapmanıza gerek yok. Foobar'da e, yapacağımız ayarlar ve kullanacağımız özellikler bu kadar. E, eğer başka bir program kullanmak isterseniz, daha detaylı bir kullanmak isterseniz paralı bir alternatif olarak e, Sam Broadcaster mevcut. Aynı zamanda Winamp da kullanabilirsiniz. Ancak Winamp uzun süredir güncellenmediği için e, eğer bu ücretsiz bir alternatif kullanmak istiyorsanız Foobar daha iyi bir alternatif.